Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurstan eve dönüyoruz. Ee, en yakın zamanda, yani bir ay içinde e, daha videoları gelecektir. Tek elle sürüyorum ha bu arada. Marifetliyiz ya. Şuradan dönüyoruz. Arkadaşlar ben on bir yaşındayım. Adımı söyleyemiyorum çünkü söylemesem daha iyi. Deren. Arkadaşlar hatta bugün buradan gitmeyelim. Ben size farklı bir yerden de götürebilirim. Hatta geri dönüyoruz arkadaşlar. Sizi farklı bir yerden götüreceğim. Ee, yolculuk evin önüne kadar arkadaşlar. Çünkü çok da vaktimiz yok. Ya şöyle bisikletimiz. Biz de buradayız. Arabalardan kıvrılıp geçiyoruz. Şöyle manzara falan da var. Şurada güneş var kardeşim. Dın dın. Arkadaşlar şurada arkadaşımızın evi var. Burada harabe var. Arkadaşlar çok insan var, çok. Arkadaşlar burası Korkuteli. O hani mavi bisikletli vardı ya arkadaşlar. O da Yusuf. Ee, Yusuf e, ikna edebilirsem kanal açacak. Onun kanalına da abone olup like atmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Ben e, bu aralar bir tane ilk videom. Bu arada arkadaşlar teşekkürler ha, bir ne diğer birinci videomda bana bin beş yüz görüntüleme yaptığınız için.
Ee, arkadaşlar Paşa Mezarlığı'nın oradaki dağ mı yoksa yokuşu mu tercih edersiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Biz geçiş yapalım şöyle. Arkadaşlar. Ee, ben eve yaklaştım. Kapatmak zorundayım. Ya da değilim arkadaşlar. Biraz böyle gidelim. Hatta arkadaşlar birazcık dümdüz gidelim mi? Anne, anne, anne. Arkadaşlar annemden izin alabilirsem bisiklet parkuruna gideriz. Oradaki bisiklet parkurları var. Orası çok iyi arkadaşlar. Oradan gelirim yani, atlarım falan filan. Arkadaşlar anneme soracağım şimdi. Ee, ben evime geldim. Ee, görüşürüz. Bay bay.